Merhaba. Soruya baktığımız zaman İmran şekildeki gibi üç mavi ve dört turuncu boncuk kullanarak bir kolye oluşturuyor. Demek ki ne kullanıyormuş arkadaşlar? üç tane mavi varmış, dört tane turuncu boncuk kullanıyormuş. Diyor ki bize buna göre yetmiş altı turuncu ve kırk altı mavi boncuğu bulunan İmran'ın mümkün olan en fazla sayıda şekildeki gibi bir kolye yapmasından sonra elinde kalan boncuk sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, bu soruya baktığımız zaman soruda şöyle bir yol izlememiz gerekiyor. Önce diyorum ki mavi boncukları kullanırsa kaç tane bilyesi boncuğu kalır? Turuncu boncukları kullanırsa elinde kaç tane boncuk kalır, ona bakmamız gerekiyor. Şimdi mavilere baktığımız zaman üç tane mavi kullanacak mıyız? Kaç tane mavi boncuğumuz var? kırk altı tane. kırk altıyı üçe bölersek on beş kere üç kırk beşten burada bir tane boncuğu kalacaktır. on beş ise arkadaşlar yaptığı kolye sayısını gösterecektir. Şimdi on beş tane kolye yapıyor. E bu her bir kolye için dört tane turuncuya ihtiyacı yok mu? on beş çarpı dörtten altmış tane de turuncu boncuk kullanacaktır. Toplam yetmiş altı boncuğumuz vardı turuncu. altmış tanesini kullanırsak on altı tane turuncu bilyemiz, boncuğumuz kalacaktır. on altı turuncu, bir tane mavimiz kaldı. Toplam on yedi tane burada boncuğumuz kalacaktır. Şimdi geçiyoruz turuncudan gidersek arkadaşlar. Turuncuya baktığımız zaman kaç tane var? yetmiş altı tane. yetmiş altıyı dörde bölersem, çünkü dört tane turuncuyla ben bir kolye oluşturabiliyorum. Kaç kere var arkadaşlar? bir kere dört dört çıkart üç altı. dokuz kere dört otuz altıdan kalan sıfır. Demek ki biz yetmiş altı tane boncuğun tamamını kullanarak on dokuz tane kolye yapabiliyoruz. E şimdi arkadaşlar on dokuz kolye yapıyoruz ama bu kolyenin içerisinde mavi boncuklar da vardı. Acaba yeteri kadar mavi boncuk var mı elimizde, ona bakıyoruz. on dokuz çarpı üçten, çünkü her bir kolye için üç tane maviye ihtiyacımız var. elli yedi tane mavi boncuk olması gerekiyor. Ama bizim elimizde kaç tane var? kırk altı tane dediği için buradan çözüm gelmeyecektir. Doğru cevabımız da on yedi olur. Doğru seçenek A şıkkı olarak karşımıza çıkar.